Evet arkadaşlar. Aracımızın çelik jantındaki sibop kapakları alüminyum, ısıdan, sudan dolayı paslanmış, açamıyoruz. Sökülemiyor. Lastik hava basınçlarını kontrol edecektim. Edemedim. Şimdi bunları sökmeye çalışacağız. Yani bunlar sökülmezse e, sibopların komple değişmesi gerekiyor. Lastiklerin sökülüp. Şimdi bunları sökmeye başlayacağız. Öncelikle buraları bantlayacağız. Sibopun dibini de bantlayalım. Janta herhangi bir zarar gelmemesi için. Evet. Burayı bantladık. Siboba zarar gelmemesi için buradan tutup şarjör matkabımızla sibopun kapağını deleceğiz. Evet, deldik. Şimdi buradan penseyle tutup penseyle tutup testereyle
Düz bir çizgi atacağız.
Evet arkadaşlar, düzlemesine bir çizgi attıktan sonra buradan matkapla deldik. Şimdi söküyoruz. Burayı bantlarsak sibobumuza zarar görmemiş olur. Jantımızda. Evet, kolay gelsin.